Hocam şimdi bir düzelme var mı acaba seste? Ee,
Daha iyi galiba.
Daha iyi. Daha iyi.
eyvallah. Atilla abi hoş geldiniz. O Ali Bey soy isminizi de lütfedin ne olur ya da bir kameranıza e, tanışalım, biz en azından bilişelim.
Bulduk.
Ali Hocam lütfen soy isminizi mesaj atınız ne olur.
Seste sorun
Bekleme odasına aldım mecburen. Sonra selamlaşınca alırız yine. Efendim o kayda gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, efendim Türk Halk Okulu'nun yeni bir kaydı. Daha önce bir özel sebeple ertelediğimiz, yapamadığımız ama şimdi çok şükür yapacağımız Adem, adam, insan olabilme ve bunun sanatı.
Seste problem.
İki tane büyük iddia var. Ee, iki büyük iddia var burada. Özür dilerim, kameram kapalıymış. Fark etmedim birine. Ee, iki önemli iddia ve bunu anlatacak olan değerli doktor Lütfi Şahsuvaroğlu hocam. Sağ olsun hem kitaplarıyla hem verdiği eğitimlerle, seminerlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve tabii ki Türk siyaset dünyasına da farklı bir renk hocam aynı zamanda. Hem duruşuyla öyle. Bir de teorileri var. İnsan üzerine de var, toplum, cemiyet, memleket üzerine de var, dünya üzerine de var, tarımla da var, eğitimle de var. Bu geniş yelpazesi bizim için nimet. Çünkü dört mektebin akıl cephesi, gönül cephesi, emek cephesi ve töre, aktöre, ahilik, tarih cephesi de var. Bu konuda hoca sağ olsun bizim için bulunmaz nimet bu manada. Öncelikle hakkını helal, helal etsin, zaman ayırdı. Teşekkür ediyoruz daha peşin peşin. Sonra yine ederiz elbette. E, aklınıza soru gelirse yazın. Yazılar kalıyor Zoom programında. Hocam sonra sohbet uygun gördüğü yerlerinde tevdi eder, sorarız kendisine. Konu mühim. Ben de merakla bekliyorum. Gelen herkese teşekkür ederim. Hocam hoş sefa geldiniz. Umarım iyisinizdir. Buyurun lütfen.
İyi akşamlar efendim. Bütün dostlara selam ederim. Ben de böylece sizin dört mektep halk okulu e, camianızı öğrenmiş oldum. E, başarılar dilerim. Hayat Mektebi'nde e, biz sizlerden de öğreneceğimiz var. Bundan sonra takip etmeye çalışacağım.
E, kutluyorum böyle bir girişimde bulunduğunuz için. Özür dilerim, geçen haftaki e, konuda biliyorsunuz ağır bir hastalık geçirdim. E, hem onun sonuçları vardı hem de e, son e, siyasi gelişmelerle ilgili bir e, istişare toplantı yapmıştık. O biraz uzun sürdü ve yetişemedim. E, değerli dostlar, e, bu adam olma sanatı Seyit Ahmet Arvasi abimiz vardı bizim. Ahmet Arvasi. E, aynı gazetede de yazdık. E, Erol Güngör Hoca gibi. Seyit Ahmet Arvasi'nin Kendini Arayan İnsan adlı bir eseri vardır. Orada ilginç üçlemeler vardır. O e, felsefi temel üzerinde bizim de geleneksel bağlarımızın e, ve tarihsel birikimimizin, milliyet fikrimizin, yani Türk milletinin sosyal psikolojisinin ne idüğüne dair bir takım temel göstergelerden yola çıkarak ve tabii e, Türk Edebiyatı'nın işte Hoca Ahmet Yesevi'den Hacı Bayram Veli'ye kadar, Hacı Bektaş'a kadar olan e, Türk şiiri, şiir medeniyetinden geliyoruz malumunuz. O çerçevede bizim kültür altyapımızı oluşturan e, unsurları irdeleyerek günümüzde e, nasıl adam olunur? Yani gençliğe bir örnek vermek icap ederse, e, bir zamanlar gençliğe e, tavsiyeler veya işte Necip Fazıl'dan tutun, e, Ali Fuat Başgil'e kadar, Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinden tutun, e, birçok e, düşünürün gençlikle köprübaşı bir duruş sergilediğini görüyoruz. Biz de hep genç kalacağımızı düşünüyorduk ama yaşlandık artık. O yüzden e, bizim de gençlere yönelik bu anlamda e, adam olma sanatı dediysek de her ne kadar aslında bir anlamda bir mümin, bir inanmış adam yahut bir Türk olma, bu milletten bir genç olma sanatı olarak da irdeleyebiliriz. Bunu nereden alıyoruz? Ben bu adam olma sanatını önce fiziki boyutuyla, biyolojik boyutuyla almak istiyorum. Bizim Erol Güngör hocamızın da arkadaşı olan, sosyal psikolojide önemli eserler vermiş olan e, hocamızın da e, irdelediği gibi e, psikoloji ya da sosyal psikolojinin e, altyapısında biyolojik bir temel var.
Şimdi bu biyolojik temelin insan bedeninde yansımasını ele alarak söze başlamak istiyorum. Malum Faruk Buğra'nın Ayakta Kalmak İstiyorum diye bir tiyatrosu var. Aslında bu e, şeyin Macar ihtilalcilerinin bir özeti olsa gerek, hatırladığım kadarıyla. Ama kendini arayan insandan tutun, e, ayakta kalmak istiyorum'a kadar bir insan bedeninin işte ayakları, kolları, başı, kalbi, beyni, e, efendim e, ve tabii kılcal damarlara kadar onun sinir uçları var. Ama önce bir ayakları var. Yürüyebilmek, ayakta kalabilmek için bu insan bu insan iki sütuna, iki bacağa sahip olması icap eder. Bunlardan birini sağ bacağı diyelim, yürüyebilmek, koşabilmek, ayakta durabilmek için en basitinden varlığını sürdürebilmesi için, işe gidebilmesi için, ne bileyim tarlaya çalışmaya gidebilmesi için, sporcuysa koşması için vesaire. Bu olmazsa olmaz iki bacağı var. Bunlardan bir tanesi bin yıllık terkibin bize öğrettiği bir usulden yola çıkarak söylemek istiyorum. Bütün Doğu ilimlerini kapsayan bir özette sahip. Nedir o? Tefrik etme hazinesi. Tefrik etme hazinesi Batılıların çözümleme, analizine benzer ama tam onun gibi değildir. O kadar materyalist bir yaklaşımla değildir. Farklı içsel boyutları olan bir yaklaşım. Tefrik etme hazinesi. Güzide ile pespayeyi ayırt etme sanatı. Yani adam olmak için önce bu ayağa sahip olmak lazım. Güzide ile pespayeyi ayırt edebilme kabiliyeti, sanatı. İnsan bin yıllık milliyetimizin umdelerini gerçekten layıkı veçiyle yaşarsa bu hazineye sahip olabilir. Bu hazine Doğu bilimlerin hepsinde var. Konfüçyüs'ten tutunuz. Bütün dinlerin yaşadığı Orta Doğu'ya kadar geliniz. Neşv-i Neva bulduğu diyelim. Orta Doğu'ya kadar geliniz. Bu Doğu sanatının bir özetidir. Tefrik etme hazinesi. Nüansları ortaya koyabilme. Farklılıkları tespit edebilme. Dışarıdan baktığınızda iki benzer adam var. İki siyasi parti lideri, iki profesör, iki şair, iki sanatkar, iki sevgili, Bunlara baktığınızda, yani böyle bir iddialarla, böyle temellerle yola çıkmış insanlar için söylüyorum. Böyle ya da böyle bir arayış için. Bunlara baktığında, gözünün içine baktığında güzide ile pespayeyi ayırt edebilir. Çözümleyebilir. Hangisinin ehil, hangisinin ehil olmadığını anlar. Şimdi biz seçimden geçtik mesela. Şimdi bu aslında bu vasfımız e, inşallah yaşamıştır diyelim. Bu seçimlere yansımıştır diyelim. Baktığında bu doğu sanatına sahip olan insanlar kim ehil, kim liyakatlı, kim bunun üstünden kalkabilir, bu sanatı bilir. Bir, bir e, profesör düşünün, doktora öğrencisi tayin edecek. Tabii ki sınavlar söz konusu ama bir de e, bu eşit olanlar arasında baktığı zaman hangisinin daha ehil olduğuna asla e, bir efendim e, torpil, bir e, adam kayırma, bir haddi aşma, bir emanete hıyanet etme söz konusu olmadan eğer adaletle hükmedecekse bu güzide ile pespayeyi ayırt edecek şekilde en iyisini bulur. Şimdi en iyisini bulduğunuz zaman silsile-i meratiple bu bütün nesillere yansır. Ama en kötüsünü bulduğunuz zaman bir eş seçiminde, bir hoca seçiminde, öğrenci seçiminde, bir siyasi parti seçiminde veya bir işe bir adam atar, atarken eğer burada bir falso yapmışsanız, bir hatalı seçimde bulunmuşsanız bu sadece sizin kuşakları değil, sizin evlatlarınızın ve torunlarınızın kuşaklarını da bütün milletin istikbalini de olumlu ya da olumsuz yönde yönlendirir. Dolayısıyla bu hiç bilenle bilmeyen bir olur mu ayeti kerimesinde olduğu gibi insan için en önemli vazifelerin başında gelir. E, güzide ile pespayeyi ayırt edebilme yetisi. Bu sanat bütün doğu bilimlerinden elde edebileceğimiz gibi tabii ki bütün batı bilimlerinden de çözümleme bakımından, analiz bakımından yararlanacağımız bir şey olabilir. İkinci ayağımız bir e, Atina e, mabedinin sütunlarını düşünün. Böyle mermer sütunlar ya da bir caminin fark etmez. Bu ayakta tutacak olan ikinci sütun, ikinci bacağımız ise birincisi tefrik etme hazinesi idi. İkincisi terkip etme kabiliyetidir. Yani en farklı unsurları, en farklı unsurları bir arada tutabilme sanatı o da. Anadolu'ya gelmiş olan Horasan erenlerinin Anadolu mayasını çaldıkları bu coğrafyada en farklı unsurlar, Rumu, Ermenisi, Yahudisi vesaire.
tek bir potada eriyebilmişlerdir. Biz de buna illa Türk dememişizdir ama tarihsel olarak bütün Batı dışarıdan baktığı zaman buraya Türk, Türk ülkesi, Türkiye, Türkistan demiştir. Dolayısıyla Anadolu mayasının çalındığı topraklarda Horasan önlerinin, derviş gazilerin, alperenlerin ruhuyla bu iklimde bir sevme sanatı meydana getirilmiş. Sevelim sevilelim dünya kimseye kalmaz diyen Yunus gibi aşkın terennümüyle kalpler bu güzel ışığa, nura yönelmişlerdir ve aynı potada erimişlerdir. Bunu ben Maya kültürüyle de, Maya ile de yorumlamak istiyorum. Buradan belki milliyetçiliğimizin yüz yıllık meselesi olan kültür mü, medeniyet mi kavramlarına da değinebiliriz. Bu iki kavram, culture, kültür, ekim ve ya hars, Gökalp'in dediği gibi, veyahut da medeniyet, uygarlık, civilization denen hadisede genellikle son yüzyılımızı pek yorduk. Halbuki gerek kültür, gerekse medeniyet birer çıktıdır. Yani kültür ne ekerseniz, kültür eki, ekim demektir, ekilen bir şey. Yani arpa kültürü mesela, buğday kültürü, ıspanak kültürü birer kültürdür. Kültür ektiğiniz toprağa, yani arpa ektiğiniz toprağa yine arpa beklersiniz. Yani arpa ekip oradan buğday çıkmasını bekleyemezsiniz. Arpa ekip buğday çıksın diye gözlemek hayalidir. Dolayısıyla siz e, bu toprağa hangi kültürü ekerseniz o kültürden ürün alırsınız. Dolayısıyla değiştiremez. Kültür dönüştürmez. Arpa arpadır, buğday buğday, salatalık salatalık. Dolayısıyla e, kültürler dönüştüremezler. Ne kadar saygıya layık olsalar, ne kadar çok eser verseler bile. Medeniyet de öyle. Bir problem var.
Benden ötürü sanırım küçük bağlantı koptu.
Sesim geliyor mu efendim?
Tekrar bağlandım şu an. Geliyor hocam. Ha?
Evet, e, kültür ve medeniyet yaklaşımlarına değinmiştim.
Geliyor.
Bunlar Türk milliyetçiliğini e, Gökalp'ten beri meşgul eden iki büyük kavram. E, biliyorsunuz Gökalp kültüre milli yerli değişmez, medeniyet ise değişebilir diyordu. Sonra talebesi Mümtaz Turan'la medeniyetlerin değişebileceğine dair Batılılaşmanın, Garplaşmanın neresindeyiz kitabı yazıldı. Ve Erol Güngör'le, Yılmaz Özakpınar'la, biraz önce tarif ettiğim hocamızın e, Kültürün aslında teknik unsurlar olduğunu, çıktılar olduğunu, medeniyetin aslında değişmez olduğunu vurgulayan bir organik milliyetçilik çizgisine geldiklerini görüyoruz. Her halükarda gerek kültür olsun, gerek medeniyet olsun bence birer çıktıdır. Yani mesela camiyi ele alalım. Cami bir medeniyet simgesidir ama onun Memlük camisi olması bir kültür, Osmanlı mimarisi olması, Selçuklu mimarisi olarak farklılıklar göstermesi de birer kültürdür. Coğrafyaya göre değişebilen bir takım kültürler söz konusu olabilir. Dolayısıyla ister medeniyetler değişmez olsun ya da değişebilir olsun, ister kültürler değişebilir ya da değişmez olsunlar. Bu milliyetçiliğimizi pek yormuştur ama bence şimdi geldiğimiz noktada bana göre her ikisi de bir çıktı olması hasebiyle bunların özünü aramak icap eder. Bunların özünde işte bu ikinci ayağı buluyorum ben. Terkip etme kabiliyetinin dayandığı temeller. Yani maya. Maya bir topluma, bir coğrafyaya, bir işte kültür iklimine çalındığında orada yekpare bir kimliğe dönüştürecek bir değişim meydana getirir. Yani arpa ekersiniz, buğday çıkmaz ama hangi yörenin sütünü alırsanız alın ya da, ya da hangi hayvanın, yani inek olsun, keçi olsun, koyun olsun, e, doldurduğunuz süt kabına, bu yayvan olabilir, derin olabilir, tahta olabilir, porselen olabilir, plastik olabilir. E, bu kaba, kabın şekli de önemli değil yani, coğrafyası diyelim. Doldurduğunuz sütün kökeni de çok önemli değil. Yani bu Ayşe teyzenin sütü olabilir, yukarı köyün sütü olabilir, aşağı köyün sütü olabilir, Halil emmi'nin sütü olabilir ya da inek sütü, keçi sütü, koyun sütü vesaire olabilir. Ama bir kaba doldurduğunuz zaman bir sütü, o süte mayayı çaldığınız zaman, mayayı çaldığınız zaman yekpare bir kimliğe bürünür. Süt değişir, dönüşür. İşte kültür ve medeniyetin yapamadığını maya yapar. Yani muhteşem bir katedral gördüğünüzde elbette ki onun taş işçiliğine imrenirsiniz ama Hristiyan olmak aklınıza gelmez. Onlar da bizim Selimiye Camii'ni görüp muhteşem o mimarinin karşısında herhalde Müslüman olmazlar. Dolayısıyla bu çıktıları görünce insanların değişmesi pek nadirdir. Yok gibidir. Ama maya dönüştürür, maya değiştirir. O süt dolu kap artık Halil teyzenin sütü, Ayşe teyzenin sütü, yukarı köyün sütü, aşağı köyün sütü olmaz. O yekpare bir yoğurt. İşte Anadolu'ya çalınan Anadolu mayası Türkistan'dan da ilhamla, İslam'la şereflenmiş bu Anadolu mayası aslında Arap dünyasında görülmeyen bir şekilde dönüştüren, değiştiren, değiştiren bir mahiyet arz eder. İşte bizim Türklüğümüzün de özünde bu değiştiren, dönüştürücü kabiliyet vardır. O yüzden bizim milliyetimiz her coğrafyaya uyabilecek flexible, esnek, umdeleri zengin, vatan birliği, soy birliği, inanç birliği, siyasi birlik, ülkü birliği, mazideki birlik, istikbale dair umutlar, ümit birliği, ülkü birliği, bizim milliyetimizin Galip Erdem abimizin dediği gibi altı umdesini teşkil eder. Dolayısıyla işte insanları, insanları bu coğrafyada birer Türk haline getiren Atatürk'ün de ne mutlu Türk'üm diyene vecizesinde özetlediği vatandaşlık bağıyla bağlı olan şuurla, vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür kavramına getirir. Bu öyle ucuz sonradan atılmış bir kavram değildir. Bin yıllık terkibin belki Orta Asya'dan da Türkistan'dan da gelen, Oğuz Ata'dan da gelen ilhamla elbette ki e, İslam'la da zenginleşerek bu e, kavram, bu kavramsal dünya inşa edilmiştir. Ben bunu açıklamaya çalıştım bu ayakla. Bu adam, bu adam, bu bizim coğrafyadaki adam ayakta kalmak istiyorsa en basit şartı, olmazsa olmaz şartı iki ayağa, iki bacağa, iki sütuna sahip olması. Bunlardan biri tefrik etme hazinesidir. Yani güzide ile pespayeyi ayırt edebilme sanatıdır. İkincisi de terkip etme kabiliyetidir ki maya ile insanı dönüştüren en farklı unsurları bir arada yaşatabilen, gerek kendi ülkesinde gerek işte hitap ettiği Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu ikliminde dünya barışını sağlayacak, yurtta sulh, cihanında sulhu sağlayacak bir barış iklimini, bir arada yaşama sanatını. Bütün ideolojiler, komünizm, liberalizm vesaire, bütün iddialı batılı ideolojilerin tamamı bir arada yaşama sanatı iddiasıyla yola çıkmışlardır. İşte bizim özümüzdeki,
Peki hocam, hocam bir şey sorabilir miyim hocam?
tabii,
Peki hocam, peki hocam tenkit de önemli mi? Var mı tenkit de? Olmalı mı?
anlayamadım.
Tenkit önemli mi? Tenkit. Onu da yazıyorum buraya.
Ha, evet ama ben e, yani özetle e, bitireyim isterseniz. E, iki sütun olmazsa olmaz yürüyebilmek için.
Lütfen hocam.
Yani eğer bu sütunlardan biri kırıksa, yani ayağınızın biri yok sakatlanmış, kırıksa, topalsanız yürüyemezsiniz, koşamazsınız, hedefe varamazsınız. Ee, en basit fiziki, biyolojik bir şart olarak bu tefrik etme hazinesiyle terkip etme kabiliyetinin iki sütunda yükseldiğini ve bizi ayakta tuttuğunu e, söylemek istiyorum.
Müşahedelerime dayanarak. Bu ayakta duran insanın bir de iki kolu lazım. Her ikisinde de beş parmağı olan iki güçlü kol. Ben Antepliyem, Şahinem, ağam, mavzer omuzuma yük, yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük dendiği gibi bu kolun sağlam bir yumruğu olur. E, bu zamanı geldiğinde e, ok atar, Türk'ün o müthiş işte o kılıç, ma, e, mızrak vesaire bütün binlerce yıllık tarihinden gelen sanatıdır. Demiri döven sanat. Demirden kendi silahını üreten, hani vardır ya harp sanatında işte kendi silahını üretemeyen kavimler başkasının silahlarıyla aslında pek de fazla milli mücadele veremezler. O yüzden demir dağları eriten, Ergenekon'dan çıkışı gerçekleştiren, Oğuz Ata'nın da kendi oklarını yapması gibi bu kendi silahını yapan bir millet olarak karşımıza çıkar ve güçlü bir bileğe sahiptir. Bu kol olmazsa olmaz. Bunun beş parmağından, beş parmağından bir esenlik iklimi de doğar. Yani Fatih'in o müthiş kılıcıyla alan, ülkeler fetheden Fatih'in, İstanbul'u fetheden o büyük kumandanın ok atan eli, e, sert yumruğu ama güllü karanfili tuttuğu zaman da narindir. Kalem tuttuğu zaman da en iyi şiiri yazar. Mimar Sinan'da olduğu gibi en iyi mimari yapıları dizayn eder. Şehirleri en güzel şekilde hazırlar. Edebiyatta, sanatta hangi sanat olursa olsun en iyisini, en güzelini gerçekleştirmeye çalışır. Güçte de, e, zerafette de bu e, beş parmak çok önemlidir. Bu bilek. Bu kalbine koyduğu zaman, esenlik dilediği zaman selam, çünkü selamdan önce selam var. Selam verdiği zaman artık o selamın verildiği yurtta esenlik vardır. Neden? Çünkü bu insanın, bu iki sütuna sahip ayakları olan, tefrik edebilen, terkip edebilen insanın ayakta kaldıktan sonra bu elleriyle kurduğu şehirler huzur iklimi yapar. Onların burçlarına da geleceğiz, on iki burç kavramına. Ee, ama bu eldeki hüner e, okuduğu zaman, yazdığı zaman, yaptığı zaman en iyisini yapar. En iyi şehirleri yapar, en iyi mimari eserleri yapar, en güzel şiiri, en güzel e, efendim, besteyi yapar. E, dolayısıyla e, sanatının en güzelini icra eder ya da savaşta en güzel silah olur. Bunun beş parmağında hüneri şudur. Allah'tan başkasından korkmamak.
Birinci umde, birinci parmak. İkincisi, yani esenlik diye dileyenin karakteri böyle teşekkül eder. İkincisi, emanete hıyanet etmemek. Yani Allah